Peki şimdi bu DEM Parti ve DEM Parti'nin kararları bence daha suyun altından, yani köprünün altından bayağı sular akabilir. DEM'in içindeki farklı kanatlar bir anda farklı mesajlar vermeye başlayabilir. Ve her iki adayın da hem Murat Kurum'un hem Ekrem İmamoğlu'nun özellikle İstanbul özelinde bu süreci çok akıllıca yönetmesi gerekebilir. Buradaki diğer oyuncu da siyasette Yeniden Refah Partisi. Doğrusu ben Yeniden Refah Partisi ne yapmaya çalışıyor hiç anlamıyorum ama zaten ben genel olarak galiba siyasette bu ülke ne yapmaya çalışıyor pek anlamıyorum. Bunu da itiraf etmem gerekirse. Yani Yeniden Refah'ın içinde de iki kanat var. Bir Suat Kılıç kimliğinde kendini gösteren ve bulan hani bayağı anti Erdoğancı ve tabii geçmişte kendisinin de deneyimi var Sayın Cumhurbaşkanı'yla. Oldukça tatsız hatıralar olduğunu da aşağı yukarı tahmin edebiliyoruz Sayın Erdoğan'la. Dolayısıyla Suat Kılıç hiçbir şekilde Cumhur İttifakı'nın desteklenmesinden yana değil. Onu anlıyoruz. Ama bir de gene Fatih Erbakan kimliğinde hayat bulan, yani acaba mı hani diye bir pazarlık masası açan bir Yeniden Refah. Yeniden Refah'ın İstanbul sonuçlarında, yani tabii ki de en çok İstanbul konuşuyoruz çünkü en çok İstanbul belirleyecek Türkiye'nin bugünkü siyasetini ve 2028 süreci.
Ve en rekabetçi.
Evet, en rekabetçi, bütçesi büyük olan 18 milyon seçmenin yaşadığı yer İstanbul. Şüphe yok ki İstanbul önemli. Yeniden Refah'ın kararı nasıl etkiler bu sabah itibarıyla yeniden oluşturulmakta olan rotayı?
Şimdi şöyle, Yeniden Refah Partisi eğer kararına bağlı kalırsa diye başlamak istiyorum. Çünkü bağlı kalmama ihtimalinin hala hafife alınmaması gerektiğini düşünüyorum.
Ben de.
Özellikle siyasette zemin kaygandır ama siyasal İslam kökenli siyasal yapılarda hepten kaygandır siyasal zemin. Dolayısıyla bir yarım saat içerisinde çok iktidarı öven, muhalefeti eleştiren bir açıklamayla bir araya geldiklerini görebiliriz. Şimdi önce Yeniden Refah nasıl etkiler bunu izah edeyim izninizle. Sonra da hükümet ve AKP niye anlaşmayı istemiyor? Bunu kısaca aklımın erdiğince paylaşmak isterim. Yeniden Refah'ın beklendiği gibi kopardığı seçmen, tuttuğu seçmen aslında AKP'nin doğal tabanı. Ve şu an Yeniden Refah'ın bu kadar belirleyici imkanlara sahip olması, tek başına olmasa da sonucu etkileme gücü yüksek partilerden bir tanesi. En temel nedeni Saadet Partisi'nin son genel seçime kadar Cumhuriyet Halk Partisi ile dip dibe yürümesinden kaynaklı adeta bir yok oluşu durumu ortaya çıktı. Ve oradan doğan boşluğu Yeniden Refah Partisi dolduruyor. Bu nedenle bir alan bulmuş oldu kendisine. Ve bu genel seçime giderken ittifak içerisinde küçük partiler neredeyse yok oldular. Şimdi Yeniden Refah Partisi bu nedenle eğer seçime katılma kararı alırsa genel seçimdeki kadar olmasa da yerelde de bir grup oyu tutabilir. Bu kadar rekabetçi bir seçim olan İstanbul'da ekstra bir öneme sahip, takdir edersiniz ki. Yani Konya'da aday çıkarması sonucu belirlemez örneğin. Veya işte Ankara'da aday çıkarması sonucu belirlemez.
Peki.
Ama İstanbul çok rekabetçi olduğu için sonucu belirleyen durumlardan biri olabilir. Çok kısa şey de söyleyeyim müsaadenizle. İktidar niye buna alan açmıyor? Bence şu nedenle iktidar açısından bugün için bakarsanız eğer konuya İstanbul seçimine giderken Refah Partisi'nin ihtiyacı var mı? Gayet var. Çok ciddi oranda söz konusu. Peki bu ihtiyacını niye karşılamayı tercih etmedi derseniz, Refah Partisi sıkışmışlığın farkında, yüksek bir pazarlık açtı ve AKP yöneticileri de şunun farkında. Bu pazarlığı kabul ederlerse orta ve uzun vadede yeniden Refah Partisi çok daha güçlü bir alternatife dönüşmüş olacak. Dolayısıyla iktidar aslında tırnak içerisinde kendi canavarını eliyle yaratmış olacak. Birden çok belediyeyi almış, belirli ekonomik imkanlara erişmiş, belirli bir siyaset alanına, görünürlük alanına erişmiş bir yeniden Refah Partisi Cumhurbaşkanlığı seçimine giderken çok çok daha güçlü bir alternatif olabilir ve o tarihte bugünkünden daha güçlü bir pazarlığı da açabilir önlerinde. Bence bu nedenle anlaşmamayı tercih ettiler şu an için. Önümüzdeki döneme hala emin değilim.
Peki, evet, dediğim gibi enteresan bir yerel seçim dönemi yaşıyoruz. Türkiye her seçim dönemini son derece gergin geçiriyor. Hepimiz çok geriliyoruz. Aniden çatışmalar başlıyor. Birdenbire terör saldırıları, Santa Maria Kilisesi'ne IŞİD'ciler saldırıyor. PKK emniyet görevlilerine saldırıyor. DHKPC Çağlayan Adliyesi önündeki yani oradan geçmekte olan sıradan insanlara ve hatta bir kamu görevi yaparak orada güvenlik olarak nöbet tutan polis kardeşlerimize saldırıyor. Böyle bir acayip bir şey yaşıyoruz yani. Anlaşılan gene bu işte Kandil dinamikleri vesaire falan, bunların hepsi sisteme sokulacak. Hepimizin biraz rahatlamaya ihtiyacı var. Gökhan demiş ki aşk yeniden Akdeniz'in tuzu gibi partisine oy vereceğim ben demiş. Çünkü burada farkındaysanız az önce herkes kime oy vereceğini açıklıkla yazıyordu. Güzel. Beğendim bu partiyi. Bir an evvel böyle bir parti kurabilirsek şarkıyı da çok severim. Aşk yeniden Akdeniz'in tuzu gibi. Ya biz bu şarkıları söylerdik. Devrim Stadyumunda söyledik, ODTÜ'de, Ankara Yüksel Caddesi'nde, Konur Sokaklar'da söyledik. O eski Türkiye diye yani herkesin fena çamur attığı Türkiye meğerse hiç de fena bir yer değilmiş arkadaşlar. Ben size söyleyeyim bak, 54 yaşında bir ablanız olarak. Neyse, Akdeniz'den geçelim Ege'ye. İzmir'de ne oluyor Ertan Aksoy? İzmir'de çünkü Hamza'da ilginç ilginç